Valorant iade nasıl yapılır? Bugün onu göstereceğim. İlk önce Google'a Valorant iade yazıyoruz. Valorant iade yazdıktan sonra en üstte çıkan siteye tıklıyoruz. Site açıldıktan sonra bu solda seçenekleriniz var. Harcanmamış Valorant Point iade etmek veya kullanılmamış silah kaplamalarını iade etmek diye bir seçeneklerimiz var. Bunları kendinize göre seçiyorsunuz. Bunları seçtikten sonra burada sizde giriş yap yazacak. Ben giriş yaptım oradan. Sipariş geçmişimi görüntüle diyorsunuz. Son on dört günde siparişim olmadığı için iade edilebilecek içeriğe sahip değilsin diyor. Sizler yeni aldığınız şeyleri kullanmamışsanız, mesela Valorant Point aldınız ve kullanmadınız, yanlışlıkla aldınız. Hemen buradan iade edebilirsiniz. Veya bir sıkıntı olduysa aşağıya kaydırıyorsunuz ve burada bilet gönder var. Bilet göndere basıyorsunuz. Buradan ise türünü seçiyorsunuz. Ona göre bir gönderim yazıyorsunuz.